Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Pet Simulator X'e yeni güncelleme geldi. Sonunda geldi bu arada. Gerçekten uzun zamandır bekliyorduk yani, Allah çok şükür. Ve bugün baya fazla işimiz var çünkü yeni petler ve yeni dünya geldi. Bunu gerçekten çok istiyordum. Axolotlar gelmiş arkadaşlar ve yeni deniz dünyası gelmiş. Deniz dünyası ne bilmiyorum. Axolotların yumurtaları geldi arkadaşlar. Bir tane Void diyor, bu ne onu da anlamadım. Hacker portalı vardı ya arkadaşlar en sonki bölgede. Orası portaldı fakat yanına gittiğimizde titriyordu. Sanırım artık oradan içeriye girebileceğiz. Ve yeni exclusive yumurtalar falan filan bir sürü şey gelmiş oyuna. Ben abi bayağıdır oynamıyorum ya. Nelerim vardı la benim? Evet, benim bunlarım var şu anda. Harika. Şimdi oyun niyeyse şu an bayağı bir kasıyor arkadaşlar. Çünkü sanırım herkes şu anda oyuna saldırmış durumda. Tüm sunucular dolu zaten sanırım. Oyunda başka değişiklik var mı diye bakıyorum şu anda. Yavaş yavaş de şunların tipi mi değişmiş biraz? Sanki değişmiş. Oyundaki her şeye yavaş yavaş böyle gide gide bakacağız. Oha çok güzel olmuş oğlum, bu böyle değildi. Bakın Fusing arada değişmiş arkadaşlar. Güzel olmuş bence. Güzel değişik tatlı değişiklikler yapmışlar arkadaşlar ve benim hoşuma gitti şu anda. Ve burası da Rainbow alanı da böyle renkli renkli şeyler eklemişler. Sanırım yeni oyun parası geliyor bu arada. Evet, teleportumuza bir bakalım yeni dünya var mı diye gerçekten. Ve aynen The Void var arkadaşlar ve Axolotl Ocean var. Yeni dünya sonunda gelmiş ve sanırım Hacker portalı gidip Hacker portaldaki portala gireceğiz. Evet, Hacker portaldaki portala gireceğiz. Çok mantıklı. Bakalım portalın içine girebiliyor muyuz? Şu anda gerçekten merak içerisindeyim arkadaşlar. Ve yine titriyor. E'ye basıyorum. Diyor ki portal açmak istiyorsan diyor 3 tane görevim var diyor. Onları yapman lazım diyor. Başla. 3 tane görev ne ki? Evet, birinci görev. Bir dakika şuradan biraz uzaklaşayım. 10 tane hacker chest'ten öldür diyor. Bu mu le? Peki triple coin slip triple damage açık mı? Açık. Bunları da öldüreceğiz arkadaşlar 10 tane. Burası görevli. Ve bu da sonuncusu arkadaşlar. Bu da kırıldığında ilk görevimiz bitmiş oluyor. Bu kolay bir görevdi arkadaşlar. 2 dakikam falan aldı ve niye böyle bir görev var gerçekten bilmiyorum. Yani 2 dakikamı alacaksa madem niye böyle şeylerle uğraşıyorum? Hiçbir fikrim yok. Evet, ikinci görevimiz, abi şuradan bir git, burada çok ses var. Diyor ki 50 tane loot bag topla diyor. Sonra tekrar buraya gel diyor. Ne alaka la, 50 tane loot bag mi toplayacağız? Bunda da kaç tane loot bag atıyor acaba? Bir tane taktik vardı arkadaşlar. Bir yerde neresiydi orası ya? Bir tane chest vardı ve o chest'i kırdığımızda baya fazla loot bag atıyordu. 10 tane falan atıyordu galiba. Ve bir tane attı abi. Bu baya kötü ya. Benim oraya gitmem lazım. Check entry miydi? Yok, check entry değildi ya. Neresiydi abi? Aa evet, burası aynen check entry arkadaşlar. Şuraya bir tane sandık geliyor ve bu sandık kırıyoruz. Bunların loot bag geliyor. Evet, bunu da çok çabuk eritiyoruz zaten. Petler baya güçlü şu anda zaten arkadaşlar. Bakalım ne kadar loot bag verecek bunda. Umarım baya veriyordur. Oha, 2 tane verdi. Çok az verdi lan. Düşürmüşler bunu. Ya böyle bir görev var diye düşürmüşler 2 tane ya. Zaten şunları kırdığımızda da 2 tane veriyor ve bunlardan daha fazla tek coin kasabiliriz. Abi ben şu görevi yapayım, geliyorum. Ve şu anda bitti arkadaşlar. Bu da bir 10 dakika falan uğraştırdı ama bunu da hızlı bir şekilde yaptık.
Bu ne diyor? Diyor ki 3 tane Dark Matter pet yap diyor ve buraya geri gel diyor. 3 tane Dark Matter pet mi yapacağız? 3 tane Dark Matter pet yapacağız. Abi bunları Dark Matter'a basabilirim ama ben istemiyorum bunları basmayı. Ya bu birazcık zor bir görevmiş ya. Şimdi 5-6 tane peti bastığımızda sanırım arkadaşlar yarım saat falan sürüyor 5-6 tane peti Dark Matter olma süreci. O yüzden bize bayağı fazla bir şekilde Rainbow pet lazım arkadaşlar. Rainbow pet'i nasıl hızlı bir şekilde yaparız? Şu petler bayağı ucuz ve bayağı da hızlı bir şekilde bunlardan yapabiliriz. Hatta altın olanları alalım, direkt onları rainbow basalım. Fakat bize şey lazım arkadaşlar, bayağı az çıkan petlerden lazım. Yani bir kutu içinden bayağı az pet çıkacak. Mesela şunlar arkadaşlar. Bir saniye ben şu petlerimi bir çıkartayım abi. Şimdi nasıl yaparız? 175k diyor zaten altın. Bize bayağı bir fazla şu mavilerden, şu filden falan lazım. Şunlardan lazım değil. O yüzden ultra lucky basmıyorum. Bilerek şunlardan çıksın diye arkadaşlar. Evet, mantığımız bu şekilde ilerliyor. Tamam, başlayalım bakalım. Hatta ben şu kullandığım petleri de bir şeye bırakayım arkadaşlar. Bankaya bırak. Oha, banka değişmiş lan. Oha, banka değişmiş. Aa, bunun da görüntüsü değişmiş. Görüntüleri değişmiş. Güzel olmuş. Bu arada arkadaşlar ben az önce hata ettim. Şunlardan değil şunlardan açın. Çünkü bir de onlardan açarsanız eğer ilk gösterdiğimden bir de onları altına basmak için uğraşacaksınız. Aynı benim yaptığım gibi olacak. Sıkıntı oluyor yani. Direkt gidip altın olanı açmanız çok daha iyi. Bu arada geçmesi de güzel oldu. Şimdi şunları bir basalım. Tamam, 5 tanesini bir basayım, 4 tanesini bir daha basayım. Tamam. Bunlarla uğraşmamak istiyorsanız direkt altında yapın arkadaşlar. Ben de altınla yapmak istiyordum fakat aklıma gelmedi. Evet, küçük bir sıkıntı oldu orada. <laughs> Ve bayağı fazla pet yaptım arkadaşlar. Şimdi bunları Dark Matter değil, pardon, Rainbow yapmaya geldik. Şimdi şunlardan Rainbow'dan elde edelim arkadaşlar. %100 ile basacağım bu arada. Bunları yanmasını hiç istemiyorum. Tamam, bunu bastık. Şunları da şöyle basalım. Bunlarda zaten bir sürü var. Hiç sıkıntı yok. Bak böyle yaparsanız gerçekten kolay. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim burada Dark Matter bıraktığım petler varmış. Acaba bunları aldığımda oluyor mu? Ya ben yaptım bir sürü burada pet ama oluyorsa bunları alayım abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane aldım. Acaba oluyor mu? Evet, oluyormuş abi. <laughs> Şimdi Hacker portala geldim arkadaşlar. Petlerimi zaten orada Dark Matter hazırda petiniz varsa alabilirsiniz. Fakat hazırda petiniz yoksa da şöyle yapın. 6 tane Rainbow'u aynı olacak ve 6 tane Rainbow olacak. Onları birleştirdiğinizde sanırım yarım saat falan bekletiyor arkadaşlar. Yarım saat bekleyerek 3 tane ondan yaparsanız bunu da kolayca yapabilirsiniz. Benim amacım da oydu zaten, fakat benim zaten varmış Dark Matter'da bekleyen petim. Ne oldu la buna? Girelim bakalım ne oluyor acaba? Çok merak ettim şu an. Aa! Nereye geldik lan? Bakın 500 yeni paradan verdi şu anda. Burada böyle Spawn World'e giden, fantezi dünyasına giden ve teknoloji dünyasına giden toplar var arkadaşlar. Peki buranın müziği falan da farklı, sesi farklı, her şey farklı ve bembeyaz burası ve zıplayabiliyoruz burada. Bu ne lan? Evet, burada bir tane banka var her zaman olduğu gibi. Banka zaten olmazsa ölmezimiz. Abi bura nere böyle? Çok garip ve Axolotl denizine şu anda gidiyoruz arkadaşlar. Axolotl denizde neymiş çok merak ediyordum zaten ve şu anda gidiyoruz. Acaba ne var orada? Selamın aleyküm. Bura nere lan? Abi nereye geldik? Evet, buradan bu şekilde para kasabiliyoruz arkadaşlar ve gayet de eğlenceli gibi görünüyor.
Ve buralardan da hızlı para kasıyoruz bu arada yani. Öyle az para kasılmıyor bence en azından yani. Çünkü bunları hızlı bir şekilde kasacağız ve 95 bin arkadaşlar. Ve burası çok sisli görünüyor. Denizin içinde olduğumuz için böyle görünüyor, tamam biliyorum ama yani bunu kapatamıyoruz mu acaba ya? Umarım ileriki update'lerde bunu düzeltirler arkadaşlar. Çünkü önümü göremiyorum şu an yani. <laughs> Tamam, şu an 116 bin para kastık arkadaşlar ve 95 bini şuraya açalım. Oo, bu arada aşağı doğru ilerliyoruz. Evet, yanlış görmüyorum, aşağı doğru ilerliyoruz. Burada da bir tane sandığın kilidini açmak için 525 bin para lazım arkadaşlar. Tamam, bunu da hızlı bir şekilde kasarız yani, sıkıntı yok. Bu arada burada hızlı kasılıyoruz arkadaşlar. Yani merak etmeyin, çok fazla para kasmanıza gerek yok. Çünkü hızlı bir şekilde 525 bine ulaşabiliyorsunuz. Buraya gelebilen zaten bayağı güçlü adamlar oluyor. Ve bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda mesela direkt geliyorum ve burayı açıyorum. Burada da bir tane kutu var ve bu kutunun gücü ne la böyle? Oha, bayağı güçlüymüş bu ya. Her neyse, şurada yumurtalar verdi, biz önlere bakalım en iyisi. <laughs> Çünkü o patlamaz muhtemelen, o ölmez yani. Bu arada burası niye aşağı doğru ilerliyor onu da anlamadım çok arkadaşlar. Burada ne var? Burada da yine banka var tabii ki de her zaman olduğu gibi. Şimdi yeni petlerimizi açacağız. 35 bine olan petten bir tane açmak istiyorum. Fakat bunlar zaten bizim hiçbir işimize yaramayacak. Ve basic çıktı. Bu arada şu lucky'lerimizi de basalım arkadaşlar. Şu anda tem süresi çünkü. Bu arada şuraya da bir tane 800 Robux'luk bir tane exclusive pet yumurtası veriyor arkadaşlar. Bunu da ya çok istiyorsanız açarım. Umarım şu huge cat'ten çıkartabilirim. Bu da yeni huge cat zaten. Yani çıkmayacak muhtemelen ama belki çıkar yani, niye ölmesin. Tamam, süper lucky ve ultra lucky'lerimizi bastık. Şunlardan birkaç tane açalım arkadaşlar. Ve bir tane rare geldi. Bu arada tipleri de fena değil, güzel duruyor ve bunların hepsinin ismi Axolot arkadaşlar. Axolot da bitiyor. Burası Axolot denizi olduğu için bunlar deniz balıkları muhtemelen, balık bunlar diye tahmin ediyorum. Tamam, şimdi birazcık da şunlardan açalım fakat paramız yetmiyor. Harika. Şimdi para hızlı birikiyor. Orası AFK chest arkadaşlar. Orada para kasmak için durabilirsiniz. Para zaten hızlı birikiyor ve hiçbir şey çıkmaması gerçekten beni üzdü. Çünkü 1 milyona yakın para verdik ve hiçbir şey çıkmadı. Peki biz tier olduk mu bu arada? 147 diyor. Abi 3 tane daha pet lazım. Tamam, şunlardan açtığımda muhtemelen tier'ımız da gelecek arkadaşlar. Şu 150 binlik de açalım bir tane bakalım. Bu neymiş? Bu da Natsure. Bu ne la? He, şundan verdi. Oo, bu arada bunların şansı bayağı az. Ve %2'lik olan da 4 kafalı. Aha, bundan geldi işte tam olarak. Tam onu anlatıyordum ve o geldi. Peki bunun gücü ne kadar? 174 milyar. Ya şu Legendary'lerde çıkarsa bizim için bayağı güzel olur arkadaşlar. Çünkü bu Legendary'lerin güçleri bayağı güçlü olacak sanırım ve bir tanesini görmek istiyorum da umarım gelir ya. Ve bu arada 149 olmuş arkadaşlar. Harika. Bir tane şunu açmak istiyorum da bu da çok pahalı. Tamam, sen de kırıldığı için bayağı fazla para verdi arkadaşlar. Şimdi bu parayı birazcık eritebiliriz burada. Şunlardan değil de birazcık şundan açmak istiyorum. Ve bu sefer onun golden'ını verdi arkadaşlar. Ve onun da şansı %2'ymiş. Ya şu Legendary'lerden istiyorum da onlardan gelmesi de bayağı zor ya. Muhtemelen bunlardan bayağı fazla para kasacağım ben ve hiç acımadan arkadaşlar çat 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 takır takır açacağız bunlardan muhtemelen. Ve şu anda tier 2 olmuş olmamız lazım. Evet. Yo, tier 0'mışız la, biz tier 1 olduk. Tamam, artık 16 tane pet takabiliyoruz, gayet iyi. <laughs> La ne diyorsun la abi, kediler neden uçağa binmez? Niye? Çok merak ettim. Çünkü 4 ayak üstüne mi düşer? Evet, neden yazdım, bakalım ne cevabı geliyor. Çok merak ediyorum gerçekten. Ve yazamadı, harika. Şu anda deniz altındayız ve kediler neden uçağa binemez diye bir soru geldi ve yazamıyor şu anda. Hiçbir şey anlamadık.
Evet, biraz daha para birikti arkadaşlar. Biz yine şundan mı açsak şundan mı? Ya burada en mantıklısı hangisi bilmiyorum bu arada. Şunları da açmak çok mantıklı çünkü şunların altınları bunlar da zaten bildiğiniz gibi. Ve bize Legendary çıkma şansı çok daha yüksek. Fakat ben şunlardan bir deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü Legendary çıkartmak istiyorum ve daha ucuz olanı tercih ediyorum şu anda. Legendary çıkıp onun güçlerini görmem lazım arkadaşlar. Sanırım en güçlü pet 25 trilyon falan oluyor bu güncellemeyle beraber. Yani en sonki güncellemede biz 5 trilyon falan yapıyorduk maksimum ve artık 25 trilyon yapabileceğiz. Neredeyse 5-6 katı, bayağı iyi yani arkadaşlar. Umarım güncelleme hoşunuza gitmiştir. Bu arada benim gayet hoşuma gitti. Yeni şeylerin gelmesi her zaman oyuna çok daha iyidir ve uzun zamandır da gelmiyordu zaten. Ve burada da hiçbir şey çıkmadı. Ben yine burada bayağı fazla para kasacağım ve yeni yumurta açma videoları da gelecek arkadaşlar.
A few moments later.
Ve evet arkadaşlar, Hamza kardeşim kel olan Hamza bu arada bunlardan yapmış bayağı bir Hellish Axolotl ve Mystic Rainbow. Bunlar Rainbow mu bu arada, Dark Matter mı? Aha, Rainbow bunlar. Görmüş olduğunuz gibi en güçlü petler bunlar olmuş arkadaşlar ve 26 milyon güçleri var. Bunlardan biz de açacağız bu arada. Bunları Dark Matter'a falan da basacağız ve Dark Matter'a bastığımızda o dediğim gibi arkadaşlar ben 25 trilyon demiştim ve bunlar Dark Matter olmadan 26 trilyon, bayağı güçlüler ya. Yalnız bir şey diyeyim mi? Şunları biz Dark Matter'a basarız arkadaşlar. Hatta ben gidip böyle bir iki tanesini basayım arkadaşlar. En iyisi öyle olacak çünkü. Kel Hamza kardeşim sen benim için uğraşmış yapmış. Ve bunları dediğim gibi videoda da yapacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, nasıl yapıldığını falan da göstereceğim. Şimdi make diyelim, bir tanesini basalım arkadaşlar. Hatta 3 tanesini bassak 5 gün diyor çünkü 5 gün bayağı uzun bir süre. Yani biz bunlardan şöyle birkaç tane basalım, olmadı bunları Robux'la da bitirebilirim yani, bilmiyorum. Hatta şöyle mi yapsak? Yok ya, böyle yapmayalım. Tamam, şunları bir basalım arkadaşlar. Diğerlerini de sizin yorumlarınıza bakarak değerlendireceğim. Ve daha fazla Pet Simulator istiyorsanız sizden bu videoyu en az 3000 like bekliyorum. En az 3000 like gelirse bu Pet Simulator serisinin devamı gelecek. Yorumlara gelmeyi unutmayın. Yeni güncellemeyi nasıl buluruz onu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Eğer hala abone değilseniz aşağıda kırmızı bir tane buton var. Oraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada kediler uçamaz, evet.